Evet gençler, <laughs> görmüş olduğunuz üzere tuvalet kağıdından mousepad'imi yaptım güzel bir şekilde. Abi çok değişik geldi bu bana şu anda nedense. Neyse çok fazla uzatmadan ilk parta geçelim. Evet gençler, ilk partta beraberiz. Bakalım ilk partta ne olacak? Abi <laughs> gözünü seveyim, bu mousepad'le nasıl kazanayım ben oyun? Mouse'u bile adam akıllı çeviremiyorum ki. Ve şu an abi CraftRise'da hafifinden bir lag var. Onu ben sezdim yani. Yani zaten kontrol etmekte çok zorlanıyorum şu anda abi. Cidden hani bunu siz de deneyebilirsiniz gençler. Eğer videosu çekmek istiyorsanız açıklama kısmında kanalımı belirtip siz de videosunu çekebilirsiniz güzel bir şekilde. Ama şu an nedense oyunum çok çok pis şey yani, zorlanıyorum ben eğim alırken. Cidden çok zor. Bant falan yapıştırdım diye herhalde. Ama cidden çok eğlenceli olacak gibime geliyor kardeşim. Hadi sıkıyorsa geliyorsun beni kesin. Ben şu an tuvalet kağıdı mousepad'imle oynuyorum. Gel bakalım kardeşim, ne oluyor sana?
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Fark edilmem beta. Fark edilmem. Arkamda adam mı var? Yok, tamam. Hop hop, tamamdır kardeşim. Fark edilmem beta. Sen beni bir rahat bırak. Tamamdır. Gel bakalım kardeşim. Gel gel gel. Lütfen. Sakin olun. Bak mousepad'i döndüremiyorum bile zaten. Hop hop hop. Ugh! Sen öldün. Sen öldün kardeşim. Salın beni. Seni öldüreceğim şimdi. Gel bakalım, sen stat mı kasıyorsun? Hop. Kafana Katniss'ı atarım kardeşim. O oltayı bana ver. Olta istiyorum. Tamamdır. Oltayı aldık mı? Tamamdır gençler. Şimdi bu ne? Tavuk mu? Çağırdım tavuk. Haydi bakalım kardeş. Tavuk ekledik. Fark edilmem mete kardeşim. Kusura bakma. Kusura bakma kardeşim. Sen de gel. Gel bakalım. Abi ilk parttan kazanacak mıyız lan yoksa? Gençler görüyorsunuz abi, mousepad çok zor şu an. Biz her türlü kazanırız abi biz. Her türlü kazanırız kardeşim. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Hadi bir anda dön bana. Bir anda dön.
Hadi kardeşim. Sakin ol kardeşim, bak mousepad dönmüyor. Senin hayatını kurtardım, fark edilmem beta. Hop attım senin kafana da. Hop sen gel bakayım böyle. Abi. Gel bakayım. Ben şunu bir yerim kardeşim. Hop gel gel. Hadi bakalım kardeşim, hoppala ne oldu lan? Abi ikiniz de mi vs? Senin hayatını kurtardım az önce ben ya. Fark edilmem beta, yapma gözünü seveyim kardeşim. Sen o... Yanma! Yanma, fark edilmem beta, yanma ya, yanma ya. Evet gençler, ikinci partta da beraberiz. Bakalım ne olacak bu mousepad'de, nereye kadar varacağız? <laughs> Şimdi abi biz bunu aldık. Tam cidden kontrol etmesi çok zor abi. Yani bunu 1000 kere söylemiş olabilirim ama yani söyleyeyim ki sonra noob'a bak lan oynayamıyor falan diyeceksiniz büyük ihtimal. Onları da niye oraya sıkıştırdıysam blok koyabilecek miyiz bakalım. Haydi. Haydi böyle serisinden bir ortaya doğru gidelim biz. Serisinden geldik kardeşim. Selamun aleyküm. Bize burada yer var mı? Yok mu? Yok mu? Gel bakalım. Kaç bakalım. Tamamdır. Seni kaçırttık buradan. Uf, iyi ki bu chest'i almamışsın sen. Hop hop hop. Tamam. Ale lan. Bırak. Bırak. Sal. Sal beni. Benim şu an kaçmam lazım bunlardan kardeşim. Olta. Olta yok mu? Abi ben nasıl keseceğim bu adamı? Gel bakalım. Düştün. Seni bir kesmem yok mu ya da arkalamam? Seni bir arkalamam var gibi ya. Gel bakalım kardeşim. Çağatay Reis. Çağatay Reis. Gel gel. Bizde alev direnci var kardeşim. Seni de hop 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 hop. Abi siz stat mı kasıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz abi? Böyle CraftRise'ı sıralamada herhalde birinci 100 RC mi ne veriyorlar? Şu an herkes o kadar tryhard oynuyor ki ben anlamış değilim yani. Ben yanmam. Hadi. Kardeşim sakin ol. Lütfen sakin ol. Oy, kestik Çağatay'ı da, nasıl patakladık Çağatay'ı ama bize şu an kaçmamız lazım. Biraz riskliyiz abi. Şu an cidden çok sıkıntı. Büyük sıkıntı yani. Benim biraz defansif oynamam lazım. Çünkü bak görmüş olduğunuz üzere mouse dönmüyor abi. Bu nasıl iştir? Aa, siz takım mısınız? Nesiniz lan siz? Oo, güzel takım. Sizi de bir banlatmam yok mu peki? Sizi bir banlatmam yok mu kardeşim?
Kestik seni güzel bir şekilde kardeşim. Öyle öyle kaçarsın anca. Nerede şimdi bu kardeş? Kardeş kardeş bize işlemez yalnız. Buradan ben düşmüştüm bir kere hatırlarsanız. <laughs> O videoyu hatırlayanlar da vardır büyük ihtimal. Şimdi sıra bu arkadaşlar. Gel bakalım. Neredesiniz siz? Sizin ikinizi de pataklayıp bu oyunu kazanacağım ben. Gel bakalım abisi. Gel. Gel gel gel, arkandayım. Gel. Sen öldün. Sen öldün şu anda. Hop aşağı ve GG. Oley be. İkinci partide güzel bir şekilde çıkarmış olduk. Üçüncü partta görüşmek üzere. Evet abi, üçüncü ve son partta da beraberiz. Bakalım şekil mukul yapanlar olacak mı bu partta? Haydi bakalım göreceğiz. Şimdi biz hızlı bir şekilde ortaya gidersek bizim için daha iyi olur açıkçası. Çünkü biz hani mousepad'siz, şu an resmen mousepad'siz oynuyorum. Resmen yani öyle zorluk çekiyorum. Bu arada neden FPS'im bu kadar çok düşük diye soracak olursanız yeni bir video çekme programı deniyorum. Ve böyle oldu nedense anlamış değilim. Seti giyeyim derken yanlışlıkla şeyi attım. Sıkıntı değil. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Seninle bir vs atalım. Ya şerefsiz! Şerefsiz! Gel buraya. Şaka yapıyorum bu arada. Hani dalgasına diyorum. Abi kaçtın sen oraya. Gel bakalım seninle bir vs atalım. Abi gelen geçen kaçıyor. Bu ne gözünü sevdiğim, sen gel bari. Lan mousepad'siz oynuyorum ben. Kaç. Attık seni oraya. Hop. Sen öldün ya. Sen öldün. Abi vuramıyorum adama. Düş. Düş. Sen hayır. Hayır, Allah rızası için. Evet gençler, <laughs> bu videoda bu kadar olsun. Yani biliyorsunuz ki oynaması çok zor. Eğer videoyu beğenirseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Once in a lifetime, a golden opportunity, golden like the sand that you finally took me through the sea. Was holding tight my hand while I dipped a toe into the sea. I smiled like an idiot, but